Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle matematik etkinliğinde birden ona kadar olan rakamların labirent etkinliğini yapacağız. Etkinliğimize geçmeden önce malzemelerimize haydi hep birlikte bir göz atalım. Bir adet A dört kağıdı yarısını kullanacağım. Keçeli kalemimiz, bir adet makas, bir parça hamur, yapıştırıcımız, rulo kağıdımız ve ayakkabı kutusunun kapağını kullanıyorum ben. Siz de evinizde herhangi bir kutuyu büyük ya da küçük fark etmez kullanabilirsiniz çocuklar. Haydi hep birlikte etkinliğimizi yapmaya başlayalım. Malzemelerimi kenara alıyorum. Kutumu önüme aldım. Şimdi rulomuzu kalın ya da ince kesmiyoruz. Orta şekilde kesiyoruz. Siz on adet keseceksiniz. Çünkü birden ona kadar olacak sayılarımız. Hemen yapıştırıcımı açıyorum. Kartonuma ilk labirentime sabitliyorum. İşte bu şekilde. Bundan on tane yapacaksınız sizler. Kenara alıyorum. Ardından hemen A dört kağıdıma daire şeklini oluşturmak için yapıştırıcımın kapağını kullanıyorum. Yine bundan da on tane çiziyorsunuz çocuklar. İçerisine birden ona kadar rakamlar yazıyorsunuz. Evet. bir, iki, bu şekilde ona kadar dairenizi çizip içerisine rakamlarınızı yazıyorsunuz. Hemen ben kesiyorum. Evet, işte bu şekilde birinci rakamımı, bir numarayı çıkarttım ve labirentimin üzerine sabitliyorum. İşte bu şekilde. Bu şekilde on tane labirent yapıyorsunuz çocuklar. Ben sizlere bunu kenara alıyorum. Sizlere daha önceden hazırlamıştım. Yapıştırıcımı da kenara alıyorum. İşte bu şekilde rakamlardan oluşan labirentim tamamlandı. Bir kontrol edelim rakamlarımızı. birden ona kadar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Evet, şimdi içerisine bir parça hamurumdan alıyorum. Rakamlardan oluşan labirentimin oyunu için topumu oluşturuyorum.
Evet, yuvarlıyorum. Siz kendi minik toplarınız varsa da kullanabilirsiniz çocuklar. Evet, şimdi içerisine bırakıyorum. Haydi hep birlikte nasıl oynayacağımıza bir bakalım çocuklar. Öncelikle birden ona kadar olan rakamlarımızın labirentimizin içerisinden geçirelim topumuzu çocuklar. Haydi birden başlayalım. bir. Sıra ikiye geçiyorum. ikiyi buluyorum. İşte ikiyi buldum. iki. Evet, üçü buluyorum. üç. dördü buluyorum. Evet, dört. Şimdi sıra beşte. beş. Haydi altıya gidelim. altı. Haydi yediye. Ay, çok hızlı gidiyor. Evet. yedi. Haydi sekize doğru. Evet, sekize hızlı gitti. sekizden sonra haydi dokuza. Evet, dokuz. Ve son olarak işte on. Evet. İlk oyunumuzu keyifle bitirdik. Sizler bu oyunu ikişerli sayarak, üçerli sayarak, beşerli sayarak labirentinizin içerisinden topunuzu geçirerek oynayabilirsiniz çocuklar. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar.